Kardeşim bak, pis şeyler yazma. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eğlence videosuna aylar yıllar sonra hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Ankara ekip var. Gerçi Batu Ankaralı sayılır mı?
Biz de Ankaralıyız.
O İstanbul'da işte.
Ozan hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Ümit abi.
Batu hoş geldin kardeşim.
Abi hoş bulduk, hoş gördük.
Emrecan hoş geldin kardeşim.
Zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
Ayağımı öp bir.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu. Dayı sövmesin, ayıp değil mi?
Misafirperverlik.
Sövmesinler burayı.
Misafirperverlik. Gençler bugün başta da görmüş olduğunuz gibi fiyatını bilirsen sil.
Hadi ama, hadi ama burada bekliyor jüriler, hadi.
Gençler kaşınıyor. Kaşımazsan olmuyor. Aksaray'a geldiğinde böyle bir dayağını yiyip bir kendine gelip tazelenmesi gerekiyor. Şimdi gençler ürünün fiyatlarını soracağım. Bilirlerse bilen kişinin olacak. İster kendi yiyecek, ister başkasına yedirtecek. Bana da yedirtebilir veya diğerlerine de yedirtebilir. Hadi bakalım, hazır mıyız?
Hayır bekle.
Hazırız.
<laughs> Oğlum bak o çöpe giden, bak o kağıt için bir ağaç kesiliyor.
Kağıtları harcama ya.
Kurak bir yerde yaşıyorsun zaten. O zaman Emrecan gençler üç dört gündür yemek yemiyor.
Bakayım bir.
Ee, Bim'in çok tatlı bir tane kaşarlı peynirli piliç salamlı
Bak hemen yaz.
Sandviç.
sandviçi var.
Oo, ben bunun fiyatını biliyorum ki.
Aa.
Tamam yaz o zaman işte, tek at.
Atıyorum.
Abi ne vardı içinde onun?
Kardeşim kaşar.
Kaşar pahalı.
Kaşar peynirli piliç salamlı sandviç.
Salam da var.
Tada'nın.
Bunun markası ne?
Ben yazdım.
Tada.
Ben yazdım.
Tamam bekle.
Ben yazdım.
Gençler ürünümüz bu.
Abi yalnız drone'la çekiyoruz, farkında mısın?
Fiyatı burada.
Arkadaşlar bu videoyu evin içinde drone'la çekiyoruz. Like atmayı unutmayın.
Evet herkes hazır mı?
Evet.
Evet.
üç, iki, bir çevirin.
Y T L ne ya?
otuz,
Y T L bir mi?
on.
otuz beş, yirmi bir, on dokuz, yetmiş beş.
otuz beş değil, otuz dört doksan dokuz T L.
Ver de yiyeyim Ümit abi.
Gençler fiyatımız yirmi iki elli.
Ver de yiyeyim onu. Ananı satayım nasıl?
Aha, güzel.
En yakın Batu.
Güzel abi.
Oğlum ucuz ama Y T L eski para.
Y T eski parayla yazdı.
Oğlum.
yirmi bir bin yazmış.
Yeni Türk lirası.
Yeni ama biz Türk lirası
Umurumda değil. O kadar aynen öyle baba,
Abi eski değil,
evet.
T L ya.
Lan
Ben
yeni Türk lirası.
yirmi aynıya geliyor salak.
geri simge koydum buraya. Simge koyuyorum.
Eski para, eski parayla bunun on liraya falan denk geliyor yazdığı
Oğlum yeni Türk lirası, yeni yeni.
Ay oğlum
şey.
Tamam hadi ver ye, tamam yesin hadi yesin.
Y T L yazıyor.
Batu ben yiyeyim ya.
Kardeşim ister kendin yiyebilirsin, ister birine
Batu ben yiyeyim.
Ye oğlum onu ye.
Ben yiyeyim.
yedirtebilirsin.
Var mı acıkan? Bir son kullanma tarihine bakalım. yirmi Aralık, tamam.
Bak kuru kuru. Boş ekmek.
Hmm. Hmm.
Sen tadaya bakma.
Boyarıma yaklaşma.
Abi salam yok.
Gel boyayalım hemen salamı.
Aha.
Salam yok içinde. Ha var var var.
Bakalım.
Hem de kocaman bak.
Gençler sıradaki ürünümüz Klasik Kido. Bim'de ne kadar beyler? Hadi bakalım yazın.
Bim'de fiyatı. Hmm.
Bilen ister kendi içer, ister başkasına içirir.
Kido.
Ben gösteriyorum.
dokuz doksan dokuz.
Abartma lan.
Oha no büyük. O ne oğlum?
Hadi çevir artık, çevir.
Ben tek attım abi,
Ha ver, ver de
Mal mısın oğlum?
çikolatalı severim.
içeyim. Ümit abi ver de içeyim.
Oğlum litrelik kola alırsın o fiyata.
Beş buçuk lira mı?
O zaman beş buçuk bana ver, ben sana ondan
beş beş he beş beş T L otuz kuruş.
Gençler, adam iki bin on yedide yaşıyor.
pipetini veririz abi, pipetini
Senin senin
Ya.
veririz.
ekonomik krizden haberin yok herhalde.
Abi ne kadar olabilir ki? on on beş lira olacak hali
Lan mal mısın oğlum
Bu beş buçuk lira mı?
beş beş nokta
sen çikolata?
Gençler,
otuz kuruş.
Ha, <laughs> tamam.
bu zorlu ekonomide şu an bu kadarcık süt on elli.
on elli.
Kaç yazdın?
on elli.
Bu dokuz doksan dokuz yazdı baba.
Ve yine Batu'ya gidiyor.
dokuz doksan dokuz.
Oha! on dört otuz bir.
Ben bunu içerim.
Kardeşim afiyet olsun.
Yani sandviç üstüne.
Emrecan'ın en sevdiği içecek bu arada.
Allah çarpsın bayılıyorum. Yemin ederim lütfen.
Batu ver de içeyim ya.
Bir yudum ikram edebiliyor muyum?
Hayır.
Ya ona vereceksin ya kendinin olacak.
Ver kanka. Biraz vicdanlı ol. Sen
Çok mu
Ya
vicdanlı adamsın bak.
istiyorsun?
hepsini ver.
Kameralar Çekiyor. Kameralar çekerken vermelisin şu an.
O kadar yoldan geldim.
Allah.
İşte gerçek adam can dostum. Kıskanma lan.
Niye dilendin lan çocuktan?
Ya git daha.
Tamam.
Bunu alacaksınız direkt şöyle soktuğunuz zaman ağzınıza alıp ağzınıza vereceksiniz bunu böyle.
Aman dökme de. Aferin kardeşim. İçti gençler, görmüş olduğunuz gibi.
Ben bunu bitiririm, ziyan olmaz bize.
Ben şimdi hadi bakayım.
Aha. Aa.
Oo, yeah.
Bu piç direkt biliyor ki.
Raffaello.
Bim'de Raffaello bulunuyor gençler bu arada.
Ne fiyatı yazdım lan? Tamam.
Harbiden de Raffaello Bim'deydi. İçinde dört tane var.
<laughs> yirmi diyorum, yirmi lira olur mu bir çikolata?
Evet, Emrecan yine en sevdiği şeyi yazmış.
otuz bir arkadaşlar ama gerçekten otuz bir T L olabilir.
Ama da adamlar...
Bak duydu ya, evet ya.
Niye gösteriyorsun?
Ben on iki buçuk yazdım.
Sen kaç yazdın şerefsiz?
Çevirin bakalım.
otuz iki yazmış. Görüyor musun?
Kardeşim boşuna heveslenme zaten.
Oğlum çok yukarı yazmışsın.
Kaç?
otuz iki.
otuz iki.
Oğlum yirmi iki yazıyor.
yirmi iki. Oğlum otuz lira olur mu
Tam otuz.
yirmi iki, on iki, otuz bir, on dokuz elli.
çikolata ya? Aha ben, ben de ben de.
Ne?
Ozan Berk'in on
Vallahi ben. Yürü git lan.
Ha doğru lan.
iki, dört.
yirmi iki oğlum.
Doğru doğru evet.
Ve gençler
Rafael on dokuz elli değil.
Ben manyak ya.
on dokuz elli, dört tane var içinde.
Yalan abi bu, valla beni dolandırıyorlar o zaman.
Kardeşim ister kendin ister başkası. Bir tane at videoda ağzına.
Ozan inanılmaz bir tadı var.
Biliyorum.
Şöyle çok güzel.
İnanılmaz. Zengin dondurması direkt bu. Şey çikolatası seversin.
Garibim ya, koskoca YouTuber zengin çikolatası. <laughs> Ozan'a yarasın.
Ozan bir tane ver lan. Aşırı iyi.
Vermek yok. Paylaşmak yok.
Kağıdı da yiyecek.
Aşırı iyi evet.
Çikolata versene.
Ah.
Oo. Tam yüz elli gram fıstık.
Kaju niye almadın?
Bir dakika, yüz elli gram fıstık.
yüz
Yer fıstığı değil mi ya bu?
Kardeşim kajunun kilosu sekiz yüz lira. Gençler Simbat'ın, Bim'in fıstığı, e, kızartılmış yer fıstığı bu arada, tuzlu.
Bakma ya.
Hadi bakalım. Fiyatımız bu. yirmi, yirmi sekiz, yirmi beş
yirmi beş.
yirmi.
ve fiyatımız yirmi üç elli.
Ben ben
Ozan aldı.
Ben ben.
ben kazandım ben.
Kaç dedin?
Adım adamın bir lirası eksik.
yirmi beş.
Bir buçuk lirayla Ozan tutturuyor. Kardeşim afiyet olsun.
Akıyor akıyor.
Bir de rakı alalım. Rakı var mı bir daha o zaman?
<laughs> Birazdan Bim'in kolası gelecek Emrecan. Onun... Hadi gelsin hatta da
Oo.
Lan bulan
Emrecan.
Hadi.
suyu
Evet arkadaşlar, İsrail'i boykot ediyoruz, o yüzden artık Coca-Cola'yı bıraktık.
Ne kolay gel.
Le Cola'ya başladık. <laughs> Le Cola'ya başladık.
Ben yazdım.
Oğlum israf mı olsun?
Ben yazdım bak kapatacağım.
Hadi hadi yazın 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 yazın.
Ben yazdım.
üç, iki, bir çevirelim bakalım. Fiyatı bu.
İki buçuk.
<laughs> İki buçuk da lan.
İki buçuk ne oğlum ya?
iki buçuk, altı, dört elli dokuz
İki buçuk, iki yüz elli miliydi onun, ne kadar o?
Beş.
ve elli kuruşla altı buçuk liraya kardeşime gidiyor.
Ha, altı buçukmuş, ben altı
O, o,
Altı buçuk.
yazmışım.
Oğlum ama abi yeter ama ya.
na, o nasıl altı buçuk lan?
Gençler Lekola altı buçuk lira olmuş. Ozan biz ölelim değil mi yani?
Bu sefer kimseye vermiyorum.
Boykot ediyorlar diye işte bir rekor ayıp.
Abi açılış sesini alalım.
Coca-Cola'dan iyi valla. <laughs>
Çıkmadı bir şey yok. Asik.
Asidi yok ki.
Bir şey olmaz.
Coca-Cola'dan iyi valla.
Asidi yok ki bence bunun.
Boykota devam mı abi?
Oo yarasın kimse.
Tek attı la.
Gerçekten kimse bir ürününü kimseyle paylaşmıyor.
Ben paylaştım abi.
O zaman bitirme onu.
O zaman baba.
Çiğ köfte dürüm.
Oo!
Oo, güzel.
Çiğ köfte dürüm.
Ozan bunu bilir ama ya.
M Z Ege Bim'in çiğ köfte dürümü. Oo, ne oluyor burada?
Şey yap.
Artı on sekiz hareketler.
Ozan bana rakamı söyledi.
Beyler acı sos on beş gram, dürüm de yüz altmış beş gram.
Hazırız.
üç, iki, bir çevirin bakalım.
Ben on iki buçuk lira veririm.
Ver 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 Ümit abi ver.
Oha! Ozan sadece elli kuruşla tam on bir lira.
Sen var ya ayıp seni yaptın ha. Bana yanlış rakam söyledi.
Tam on bir lira, adam on bir buçuk yazdı ve elli kuruş farkla çiğ köfte dürümü aldı.
Şerefsiz. Abi çiğ köfte canavarı bu. Seviyor.
Oğlum burada taze herhalde Aksaray'da.
Ozan bir ağzıma versene.
Bir, bir tane ne olur lan.
Tabii taze oğlum.
Bir ağzıma ver.
Kardeşim paylaşmak yok.
Ağzıma vermesin mi? Güzel görüntü olur. Ozan çok acı malo.
Oo, hadi bakalım Ozan. Oo, yarasın tosunuma be.
Of. Of. Güzel mi?
Sonra devam yersin. Ver ben onu kaldırayım.
Yemin et.
Ümit
Bir tane versin.
Dökülmesin.
abi verme ha kimseye.
Aynen. Ve gençler sıradaki ürünümüz.
O ne Ümit Almanya'dan mı
O ne la? Bu ne la?
Cips.
getirdin bunu?
Burası cips.
Bim'de var mı bu Bim'de?
Bim'in cipsi.
Bim'de mi var?
Lava Waves.
Ne güzel duruyor la.
Aynen oğlum, Bim, siz Bim'le daha ay yavrum ey.
Aa.
Bim'de neler neler var.
Kaç gram?
İlk defa görüyorum.
Gençler
Kaç gram?
Sanki bileceksin.
özel gelmiş Lava Waves. Beyler kaç gram? Siz yazın bu arada. yüz gram beyler, hadi bakalım.
yüz gram.
yüz gram.
Evet. Fiyatımız burada.
Hadi ben hazırım.
Hadi bakalım çevirin.
Lav dalgaları diyor.
Ama on beş ay.
Ne kadar?
on beş, on yedi, sekiz
on yedi.
Ver, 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 ver.
ve
Ümit abi benim.
Ver, ver.
Emrecan kardeşim ilk atıyor on bir lira.
Ver. Ver.
on bir lira.
Çıldırın oğlum, garip tadını merak edin.
Beyler içeriği çok az. İçi az. yüz gram.
Tadını merak edin ama merak.
Emre bir tane verme.
Baksana azıcık.
İlk defa
Ver bir artık şunu ya.
Aç bir ye kardeşim.
görüyorum ya. Sen ilk defa mı görüyorsun bunu?
Oo.
Emre koklayayım lan.
Bir göster
Bir bakayım mı?
Oo, bakma kardeşim.
elini. Bir göster elini.
Koklatabilirsin ama.
Onunu sonra oy.
Koka, koklayabiliriz ama değil mi?
Oy.
Hmm.
Ben koklayayım kok.
Bırak. Kokla.
Acılı biliyor musun? Acı kokuyor.
Tuna Tavus gibi olmak isteyenler için fitnessçi hurma
Hurma hurma sevmem ki ya.
Ben de ya.
topları, fıstık dolgulu.
Ağır baba o ya.
O zaman birine ceza olarak yedirirsin.
Performans. Abi performans yazıyor üstünde, performans.
Evet işte marşe fitness topu bu.
Aklıma bir şey, başka bir şeyler geldi de.
Kaç gram?
<laughs> Gençler görmüş olduğunuz gibi e, hurma topları.
Hurma pahalıdır la.
Bu arada doğru bilen isterse başkasına ceza olarak yedirebilir. Mesela Emrecan mecbur yer.
Ama içinden istediğim kadar yedirtirim.
Ha bir tane yer canım, abartma.
Bir tane ne abi? Bir tane ceza mı?
Çok ağlar la. Emrecan bilmeye çalışıyorsun, yiyeceğine, kime yedireceksin?
Ozan'a.
yirmi yazmış, ben yirmi bir yazdım.
Ben sevmem.
yirmi bir, yirmi bir, on dokuz doksan dokuz.
Senin ağız, bu beni kopya çekiyor Ümit abi.
Tamam sizinki önemli değil çünkü on dokuz elli ile kırk kuruşla Emrecan bildi. on dokuz elli.
Bir deli kanlı.
on dokuz elli.
Ozan sevmiyorum dedi, Ozan sevmiyorum dedi.
Sensin.
Kim yiyor?
Bana şimdi ne veriyorsunuz abi? Bana bir verme.
Kardeşim takas yok. İster kendin yiyeceksin, ister başkasına.
Tamam. Ozan aç ağzını çiğ köfte sen midem bulansın senin gel. Şunu Ozan'a versene.
Kardeşim bir tane yemen lazım. Bu arada tadı çok güzel.
Harbi mi?
Aynen çok güzel.
Protein barın tadı ne kadar güzel oluyor ki.
Yok güzel la. Protein bar değil ki bu. Fıstık dolgulu hurma topu.
Performans vurması.
Oo.
Beş tane hurma yiyen zehirlenmezdir ayetini biliyor musun?
Performans trend gibi.
Hangi tane?
Biliyor musun abi onu?
Hastalanmaz.
Hastalanmaz.
Bak yazıyor burada.
Hadi kardeşim at ağzına.
O zaman beş tane hastalanma abim.
At ağzına.
Bir tane.
Ozan'ın beş tane var içinde.
Oo.
Göster bir kameraya.
Ye.
Anlamı.
Çok kurudur ya.
Kardeşim kaybettin, kazanacaktın o zaman.
Oğlum. Abi şerefsizim içinde altı tane var. Birini yedi, beş tane kaldı.
Aha.
Tamam.
Beş tane yerse ölmüyor.
<laughs> Ya yürü git.
Beş tane daha, dört tane daha.
Beğenmedin mi?
Bayağı iyi Ümit abi.
<laughs>
Beğenmedin mi?
Vallahi çok iyi.
Öyle ağzını bozarım işte.
Oğlum hiçbir şey
Şey, mideni bolar, bozarım.
Sıradaki ürünümüz geliyor. Beyler, Namet'in Dana Jambon.
Oo, ben buna tek atarım. Bana yemeği.
Dana Jambon.
Aa, ben de tek atacağım.
Lütfen.
Gençler
Ben de geliyorum galiba.
Kanka çok istiyorum. Hayır ben yeme ağzıma tek atarım.
zehirlenmesinler, sağlıklı olsun diye markalı aldık. Namet aldık.
Yemeğe.
Hadi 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 hadi.
Ben bayılıyorum buna ya.
Çevirin bakalım. on bir yedi.
Yedi buçuk.
O bunlar harbi fiyatlardan haberi yok. Oğlum salam lan salam, et.
Üç tane var içinde, üç tane, üç tane var içinde.
Etin etin kilo etin kilosu dört yüz lira.
Tam ne kadar söyle?
Gençler fiyatımız on sekiz liraydı ve on bir
On ne? On sekiz lira olur mu lan?
Ozan yalvarırım bana bak.
lirayla Ozan Berkil.
Bana yalvarırım ben yiyeceğim, sen yiyemezsin.
Kardeşim o sana hurma topunu yedirdi, verme ona.
Çiğ çiğ yeme, çiğ çiğ yeme kanka. Bana.
Yo. Çiğ köftem var o, çiğ
Çiğ falan değil ki.
Allah rızası için bir tane ver.
köftem var yanında.
Abi ama bir şey söyleyeyim. Bir mantık hatası var. Bunu on sekiz lira vereceğine sandviçi alırım yirmi bir liraya.
Ozan, Allah rızası için.
Onu yerim. İçinde var zaten.
Evet, salam. Heh, koy.
Salam, kaşar her şey var.
Kardeşim o sana kalmış, ben ne diyeyim.
Ama o Namet değil kardeşim, bu Namet.
Bu Namet bir de fazla yani, yine de var içinde.
Ozan lütfen.
Oo.
Ozan.
Kardeşim paylaşmak yok.
Ben çıkar giderim bunu yemezsen Allah çarpsın.
<laughs> Yemeyeceksin.
Alırım.
Abi vallahi yedim sana oluyor ya.
Vallahi yedi hayvan ya.
Hurma top, hurma toplarının hepsini yesin ceza.
Gençler. Gençler her like şuna bir salam ya. Ya yürü git.
Al, al.
Ne oğlum?
Ümit abi hurma topu yesin. Hepsini.
Rezil rüsva ettin nimeti. O hepsini at tek atmış lan.
Ben, ben yerim dedim baba.
Vay hayvan vay vay hayvan. Lan oğlum sen niye böyle işler yapıyorsun? Niye her videoda olay çıkarıyorsun?
Batu'nun kolasını da içiyor.
Ne?
Ya gençler yorumlarda sövün, biz ne diyelim. Her videoyu bozuyor ya.
Arkadaşlar göz hakkı denen bir şey var. Böyle video mu olur mantıksız ya?
O nasıl göz hakkı? Ha, hepsini aldın sen.
Sıradaki ürünümüz Strawberry Bebeto Jelibon.
Ya bu ne ya?
Oo, jelibon.
Güzel bu. Güzel.
İğrenç ya.
Güzel.
Dişi yapışıyor ya.
Haydi bakalım.
On numara.
Bebeto pahalıdır ha.
Emrecan on iki diyor, yirmi üç yirmi bir. Fiyatımız on dört elli.
Ver bakayım.
Emrecan kardeşim ister kendi yer.
Gel. Ozan bunu bir tanesini ağzına hepsine tuz tuz sonra.
Bu dedi ki Bebeto'nun dedi pahalıdır dedi.
Yo, bir tane almak zorunda.
Dayı da oradan yirmi iki deyince ben de yirmi üç yazayım dedim.
Oğlum fake yiyorsun.
Tamam Ozan bir tanesini atacak hepsini.
Fake yeme. Evet bir tane yiyecek şimdi.
Emcan bir tane versene. Salamımı aldı ya. Ümit abi bir tane versene.
O sana yediriyor zaten ceza olarak.
Ya tamam. Yo Ozan'a vermiyorum. Kendim yiyeceğim.
Tamam o zaman hadi.
Lütfen bir tane. Emcan bir tane ver gideyim.
Bırak. Bak öyle bir şey var mı?
Beyler. Beyler videodan sonra yiyin lan, bir durun lan.
S S D kablosuna benziyor lan. Hard disk kablosu.
Lan ne yedim? Ne midem, nasıl bir mide varmış sende be.
Emcan bir tane versene. Bir tane ver.
Evet sıradaki ürünümüz mix karışık meyve suyu.
Oo. Harbi şu an akar.
Dimes'in Bim'den. Gençler fiyatımız bu. yedi, sekiz, altı.
Altı.
Dur şimdi altı elli fiyatı.
Ben
Ben de.
Bir kuruşla Emre...
de.
Göster yedi oğlum seninki. elli kuruş farkla kardeşime gidiyor.
Batu ben içeyim mi lan?
Aynen abi.
Batu.
Aynen abi. Hiç kimseye vermem.
Batu'ya gitti.
Sen kolumu içtin, sana hiç vermem.
Yok ona ver bari ya.
Ve gençler Emrecan'ın en sevdiği, inşallah kazanamaz.
Oo, ona bayılırım. Ona bayılırım.
İnşallah Emrecan kazanamaz. Üçlü paket Cheetos Shots. Hadi bakalım. Hadi bakalım çevirin.
altı doksan dokuz.
beş elli.
Burada kardeşimi tebrik etmek istiyorum. Tek attı.
Tek ooo sekiz yetmiş beş.
Kaç? Kaç? La o yirmi beş kuruştu ya.
sekiz yetmiş sekiz yetmiş beşe sekiz elli. beş kuruşla bildi.
Ver abi.
Adam sekiz yetmiş beş neredeyse tek attı.
Ama tam abi üç tane var işte. Tam bize göre yani. üç bence versin birer tane.
Kardeşim videodan sonra ister parayla satar.
Yo abi niye vereyim ya? Allah Allah.
Kardeşim ister satarsın ister hediye edersin ama şu an yok videoda. Siz bu ayıya bakmayın.
Ozan.
Meyve suyu atın. Sen hiçbir şey içmedin. Takas yapalım bir tane.
La oğlum videodan sonra yapın.
Tamam.
Hiçbir şey içmedi ama.
Aa, takas yok. Bak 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 bak.
Ver.
Hayır.
Lan saldırmak da yoktu.
Ne abi bir tane verdi.
Hileleri sen başlattın. Ve gençler artık videomuz çok uzun olduğu için son üç ürünümüzü direkt paket halinde çıkıyoruz.
Aha.
Ona göre fiyatlar gözükmesin.
Ya tek tek yazalım ya.
Fiyatlar gözükmesin. Evet tek tek yazın. Bak en üstte top keki yazın. Ortaya Dido'yu.
Toplayalım toplayalım toplayıp yazalım. Dur.
Hayır altıya da Ozmo'yu. Öyle olmaz oğlum, nasıl hesaplayacağız?
Matematik.
Beyler en üstte top kek, ortaya Dido, alta da Ozmo'yu. Gençler Ozmo bu. İnanılmaz bir rakam. Yani böyle bir şey olamaz.
Bakayım. Bakayım.
İki Ozmo'ya.
Altı ne alacağımıza bakayım.
Ozmo'yu işte senin en sevdiğin e, top kekimizin fiyatı bu. Bu da şaka gibi ve bu da şaka gibi. Vallahi artık yani indirim bekliyoruz. Hazır mıyız beyler?
Çevirdik.
Evet.
Çevirin. Evet gençler top keke dokuz yetmiş beş,
Ha beş yetmiş beş.
üç üç yirmi beş.
beş yetmiş beş, üç, yedi gelmiş. yedi yetmiş beşti.
Ben.
Emrecan kardeşime gidiyor.
Ben yemeyeceğim ama ya.
Oğlum nasıl yedi yetmiş beş
Çikolatalı top kek. O zaman
yedi
olabilir lan bu?
birini yedirt.
yetmiş beş nasıl olabilir abi harbi lan?
üç lira olur lan bu.
Bu nasıl bir enflasyon oğlum?
Yiyecek var mı bunu?
Biz nereye düştük?
Ha?
Yiyecek mi?
Biri mecbur yiyecek.
O zaman sen bir kus.
Sen yer misin?
Isıracak.
Sen bir kus al.
Niye?
Ye onu.
Kardeşim ısır. Oğlum fıstık gibi lan onun tadı.
Ama mide çok bulandı.
On numara oğlum sen benim
Meyve suyu ne
İkinci
midem.
güzel lan.
ürünümüz Dido'ydu. dokuz buçuk, sekiz yetmiş beş, on bir ve on elli idi.
Ben bildim kesin.
Ver abi.
Emrecan kardeşim elli kuruşla bildi.
Ver abi.
on bir.
Nasıl abi? Ben de elli...
Seninki bir lira fark var. Bununki elli kuruş.
Ver. Ozan bunu da Ozan'ın yazıyorum.
Dido tamam.
Ozan bunu da onu yersek ye bir.
Isır kardeşim. Oh yarasın Ozan'ıma.
Aldım da. Yarısını aldım da.
Dayı beni niye çekiyorsun? Ozan'ı çek, adam ne güzel yiyor.
Aç ye.
Evet top keki ıstırdı.
Onun da yarısını Dido'nun.
Dido'yu da yeriz.
Abi bir de meyve, meyve suyu da bitti.
Aç Dido'yu aç. Aç.
İçeceği de yok, meyve suyu da bitmiş. Bitirmiş bak. <laughs>
Salak.
Olsun video bitiyor kardeşim ye.
Ye onu, ısır yarısını. Hadi.
Allah sen midem bulandı.
Bir şey olmaz yiyeceksin. Oo bir de beyaz çikolata ey yavrum ey.
Öyle ya. Ha tamam.
Tamam. Adam senin gibi değil, en azından yapıyor.
Diğeri diğeri hadi hadi. Ver onu da bana. O zaman belki geliyor o da sana.
Ve gençler son ürünümüz Ozmo külahımızdı. İkili paket.
on sekiz lira.
Ya benden gördün ya.
on sekiz, on iki göster.
Batu benden gördü ya.
on yedi ve on altı elli ile yine elli kuruşla Emrecan kardeşim
Oh! Ver. Ver.
Sen kaç aldın?
Ver.
alıyor.
Ver. Gel Ozan.
on iki. on bir.
Ozan aç ağzını.
Bundan mı Ozan'a vereceksin? Ama ikisini de vermem lazım.
Evet. İkisini de mi yiyecek?
Hayır, birini yiyecek ama onun olacak ürün.
E, tamam ikisi de onun olsun, çok da umurumda.
Tamam ver.
Ben açayım da şunu bir beklesem. Bekle ben açıyorum sana.
Emrecan da on yedi yazdı.
Ozan.
Gençler Emrecan üç üründe bildi.
Güzel ama biliyor musun? Tadı çok güzel.
üç üründe Ozan'a yedirttiriyor. Çek dayı çek, adam yiyor.
Hepsini ye, hepsini ye. Hepsini ye, ziyan olmasın. Oh, afiyet olsun.
Oo, oh, oh, Sivas'a yarasın be.
Oh, oh.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi herkes...
Bitti mi?
<laughs> Bitti. Dur kardeşim, doymadın mı? Yedi, içti, eğlendi. Bugün en karlı Ozan çıktı. Bir sürü ürün aldı. Emrecan da verdi. Çiğ köfteyi de aldı.
On numara ürünlerim var.
Raffaello'yu da aldı. Emrecan'a az ürün kaldı. Bir de salamı çalarak yine bir hainlik yaptı. Ee, Batu da sandviç ile mutlu. Çok bilemedi <laughs> ama sandviçle işine bakıyor.
Süper. Süper süper.
Gençler hiçbiri de abi bunda sen ye demediler. Bu arada bana da yedirebiliyorlardı.
<laughs> Doğru lan.
<laughs> Canları sağ olsun.
Abi biz onu unuttuk.
Arkadaşlar bu videoya yüz bin like gelirse bir dahaki...
Ya yüz bin izlensin. <laughs> yüz bin izlensin arkadaşlar bu video.
Bak, hayır, bu videoya yüz bin like gelirse bir dahakine ev, araba, arsa.
Onu ben çekiyorum.
Fiyatını bilen kazanır.
Yemin et.
Hayır, onu ben çekiyorum.
Kardeşim tamam, iki yüz bin like gelirse sen de çekiyorsun.
Ya ben teknolojik aletler çekeceğim.
Tamam. Gençler elli bin like gelirse Emrecan bize hepimize teknolojik ürünler alacak.
Bekle.
Lütfen atın elli bin like'ı. <laughs> Bunu bir kitleyelim. yüz bin like gelirse ev, araba, arsa videosu geliyor. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanıtlayın. Şunları yerken çek. Görüşürüz man.